Her şeyini kaybet, neşeni kaybet.
Neşeni kaybetme.
Tamam al.
Dın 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 dın.
Şey var mı? Alan var mı?
Alan var. Alan var. Arkadaşlar.
Ne alıyorlar?
Şu an önümüzde 3 peygamber var.
3 tane kendini Mesih ilan eden arkadaş var. Galiba başları şu ileride yürüyen arkadaş. Şeye geçiyorlar. Yani gördüğünüz gibi tık diye duruyorlar arkadaşlar. Şu da Poyraz'ın kaldığı ev. Bir kere doğum günümce jet ski'ye gitmiştim. Tabii onu bulamayanlar da var. Şükretmek lazım.
Oy.
Video çekiyorsun.
Evet.
Kestireceğim mi, ne yapacaksın?
Kestireceğim.
Kötü gireceğim diyorsunuz yani. Saç o biçim, şapka yamuk, terlikler. No. Bir fenasal İtalyan mı?
Evet, bu da şehrimizin İstiklal Caddesi.
Dur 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 dur.
Bu da işte ana caddemiz yani. Tüm mağaza falan burada. Şimdi bu cadde üzerinde iki tane farklı meydan. Şimdi bir önümüzdeki meydan, bir de onun bir dahaki ilerisinde opera binasının olduğu da bir meydanımız var. Onun ilerisinde de bir şeyimiz var. Roma döneminden kalma bir köprümüz var. Sonra da şehir bitiyor zaten.
Yok, ben Ahmet'in ne hissedeceği açısından çorap giyse daha rahat hisseder.
BC
Çek kardeşim.
Buna göre şu arkadaş.
Şu.
Şu.
Aynen.
Kendinin Mesih olduğunu ilan ediyor.
Yok, çok teşekkür ederim.
Ya kamera furyası var.
Bunu neye bağlıyorsunuz peki?
Bunu artık yani dijitalleşmiş çağa bağlıyorum. Sosyal medyanın insanları etkilemesine bağlıyorum.
Siz neye bağlıyorsunuz?
Ben arkadaşlarımın zengin olduğuna falan bağlıyorum yani.
O da iyi.
Ben neye bağlıyorum biliyor musun?
Bilmiyorum. Oo Dilan Hanım, neler aldınız?
2 tane kurabiye aldık.
Kurabiye aldılar.
Leziz.
Çektin mi?
Bir dakika. Arkadaşlar şu anda Eskişehir'deyiz. Yani Rimini'nin eski tarafını geziyoruz. Kendisi Julius Caesar.
Arkadaşlar burası Yamamay. Dilan buradan çorap almış daha önce. Hala da giyiyor. Şu an giymiyor ama. Peki erkekler için Calvin Klein neyse kızlar için de Victoria's Secret o mudur?
Bir çekelim.
Hoca Michael Gucci yiyor.
Geleceksiniz. Geçin oraya. Hepiniz geçin, dizilin. Çok hızlı olmanız gerekiyor yalnız.
Şeyini giyiyorum şu an. İçi metal tişörtü.
Şimdi biz denize ama girmemeye. Denize girmeyeceğiz. Deniz kenarında.
Girecekmişçesine.
Aynen böyle hani vibes, sadece vibe'lamaya. Hadi Alina'cığım.
Tamam.
İlk defa ben hazırım, Alina değil. Muharrem.
<laughs> Nasıl hissediyorsunuz?
Efendim? Çok güzel hissediyoruz. Sonunda yüzebildik.
Ahmet Bey.
Efendim?
Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız efendim?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum.
Mavi donun var mı? Sanatsal bir gösteri gerçekleştireceğim şöyle.
Lan bir tek çekilsin.
Yap yap yap.
Hani bir
Yap abi yap.
Rimini delisi Muharrem ya.
bu gösterinin <laughs> rüzgarla bir olmak.
Çok teşekkür ediyoruz performansın için.
Öncelikle bu güzel tatili ayarlayan ve her seferinde bize zorla da olsa <laughs> zorlamış kadar emek gösteren Poyraz'a. Poyraz'ın yarısı ona her daim destek olan o güzel insan Alina'ya, gruba neşe ve anlam katan, güzelliğiyle bizi bir nebze de olsa nötrleyen Dilan'a, tanımadığımız ama sanki kaybetmiş kardeşimizmiş gibi yakın olduğumuz, voleybol yetenekleriyle bugün bizi taşıyan Berkay'a, bugün ve diğer günlerde dahil olmak üzere bütün voleybol maçlarında taşıyan, %100'ünü veren, hırslı, çevik, atik, yakışıklı ve daha adını sayamayacağım bir sürü sıfata sahip olan o kişi Ahmet Bey ve Muharrem.
Bugün harbi çok iyiydi ya.
Ev arkadaşım Muharrem'e çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bu...
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Grubumuzun olgunluk abidesi, sportif adamı ve de
Ya. Estağfurullah.
Ortamız.
Bu unutulmaz tatili
çikolata mı?
Diplerimiz.
yaşattığımız için hepimize çok teşekkür ederim. Umarım bir sonrakine daha güzel yerlerde, daha güzel zamanlarda, daha güzel iklimlerde birlikte olmak dileğiyle.
Teşekkür ederim. Bir alkış alalım. Alkış alıyorum. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Hoşçakalın. Oyunsuz kalın.